Afrika kıtasında Gülen'in öğrencilerinin açtıkları okulların ve kurumların hikayesini Afrika'daki Hizmet ismiyle kitaplaştıran ve 19 Ocak 2016 günü Gülen'i ziyaret eden Amerika'nın eski Etiyopya Büyükelçisi David Shinn'in Gülen'e sorduğu sorulardan biri şöyleydi. Keşke yapsaydım veya keşke yapmasaydım dediğiniz şeyler var mı? Gülen bu soruya şu cevabı verdi. Kendi ülkemde 1950'li yılların başından itibaren hep vaaz ettim, konuştum. Keşke sesimi ayarlasaydım, yanlışlarını başkalarının yüzüne çarpmasaydım, daha yumuşak davransaydım diye nefis muhasebesiyle kendimi kınıyorum. Bir de Türkiye'de Museviler, Hristiyanlar, farklı düşüncede olanlarla 1990'lı yıllarda münasebete geçebildik. Keşke onlarla ilişkilerimiz daha erken başlasaydı. Daha erken onlara kalbimizi açsaydık. Keşke Allah'ın yarattığı bütün din mensuplarına 30 sene önce değil de daha önce el uzatabilseydik. Yunus'un yaradılanı severiz, yaradandan ötürü dediği gibi. Gülen'in keşke sesimi yükseltmeseydim dediği bu vaaz hayatındaki nefis muhasebesi örneklerinden sadece biridir. Bu hadisenin hikayesi şöyledir. Gülen'in İzmir'e ilk geldiği yıldı. Çok sevdiği eski Edirne müftüsü Yaşar Tunagör, Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı olmuştu. Ancak bazıları onu hazmedemiyordu. Gülen, Kur'an-ı Kerim'in Hucurat Suresinin 9. ayetini cami kürsüsünde okuyarak Tunagör aleyhine kampanya yapanları eleştirdi. Ayet şöyle. Eğer müminlerden iki zümre vuruşacak olurlarsa aralarını düzeltin, barışı sağlayın. Buna rağmen onlardan biri diğerine tecavüz ederse mütecaviz tarafla Allah'ın emrine dönünceye kadar savaşın. Dönerlerse o takdirde aralarını adaletle düzeltin ve hep adil davranın. Şüphesiz ki Allah adil davrananları sever. Gülen 2015'in Temmuz'unda bu olayı şöyle anlattı. Bu ayeti cami kürsüsünde okurken sesimin tonundaki rahatsızlık bile kulaklarımda hala çın çındır. İlk defa burada açıyorum. Hala rahatsızlık duyarım. Yaşar Hoca çok ilahiyatçıdan daha bilgiliydi. Ondan sonra gelen Diyanet İşleri Başkanlarının hepsinden daha çok hizmet yaptı. Ona itiraz ediyorlardı ama canınız sıkıldığı zaman bile sesinizi ayarlayın, yumuşak konuşun. Kendinizi tam haklı görmeyin. Karşı tarafa da hak verin. Sonra 60 sene pişmanlık yaşamayın. Konuşurken ses tonunu güzel ayarla. Ne tiz perdeden el aleme sitem ediyor gibi ne de insanların kulaklarını kepçe yapmasına sebebiyet verecek kadar yavaş konuş. Lokman suresinin 19. ayeti yürüyüşünde mutedil ol, sesini alçalt diyor.
Bir Müslüman şair Necip Fazıl'ın dediği gibi öyle olmalı ki girdiği denizi tatlandırmalıdır. Gülen şöyle diyor: Hayatımda her gün sorguladığım kareler var. Keşke hutbelerde gelen bazılarının damarlarına basmasaydım. Hz. Musa Firavun'a giderken Allah Hz. Musa'ya kavli leyinle git, tatlı dille ve yumuşak bir tarzda hitap et diyor. Böylece Firavun en azından Hz. Musa'ya anlaşma zemini veriyor. Hz. Musa'nın onun sihirbazlarını yenmesiyle de itikadı sarsılıyor. Denizde boğulurken şüphe içindeydi. Kur'an-ı Kerim İbrahim suresinde güzel söz ve kötü sözü şu çarpıcı ifadelerle tarif ediyor. Güzel söz kökü yerin derinliklerinde sabit, dalları ise göğe doğru yükselmiş bir ağaç gibidir ki Rabbinin izniyle her zaman meyvesini verir. Kötü söz ise gövdesi toprağın üstünden kolayca çıkarılabilen, kökleşip yerleşmeyen değersiz bir ağaca benzer. Gülen 6 Haziran 1980 günü İzmir'de verdiği vaazda bu konuyu şöyle anlatıyor. Müslüman söz söylerken kavli leyince, yumuşak üslupla hareket etmeli, yani yumuşak bir üslupla konuşmalı, ilişkilerinde yumuşak olmalı, konuşurken kötü şeyleri tasvirden uzak, güzel şeylerden bahsetmelidir. Mümin, dünya ve ahiret hayatı için faydasız olan işlerden uzak olacak, hiçbir işe yaramayan sözler söylemeyecek. Mümin, söz ve beyanında öncelikle Allah'ın hoşnutluğunu arayacak. Mümin, gece belki 50 defa kalkıp namaz kılacak ve şu muhakemeyi yapacak. Benim istikamet içinde maksadımı beyan etmem senin hoşnutluğunun celbine vesile değilse beni konuşturma diye Allah'a yalvaracak. Allah Hazreti Peygamber'in insanlara yumuşak davranmasını övüyor ve eğer kaba, katı yürekli biri olsaydın insanlar senin etrafından dağılıverirdi. Öyleyse onların kusurlarını affet diyor. Kur'an insanın kızgınlık anında öfkesini yutmasının faziletinden 3 ayrı surede 3 kez bahsediyor. Takva sahipleri öyle kimselerdir ki kızdıkları zaman öfkelerini yutar, karşıdakinin kusurlarını affederler. Allah da böyle iyi davrananları sever. Müsamaha etme, kusurlara bakmama ve affetme Allah nezdinde bir fazilettir. Bu fazileti gösterene Allah da aynı şekilde muamele eder. Güzel ve temiz sözler Allah'a yükselir. Güzel ve makbul işi de Allah yükseltir. Cahillere aldırış etmeyerek af ve müsamaha yolunu tutan bu iyiliğiyle Allah'ın sevgisine mazhar olur. Dişini sıkarak sabretmek ve kusurları affetmek ancak büyüklere yaraşan örnek davranışlardandır. Daha güzeli insanın güçlü iken affetmesidir. Kötülüğü en güzel tarzda iyilikle uzaklaştırmak faziletten yana nasibi olanların kârıdır.
İnsan elini kolunu kesenlere Allah'ım bunları affetmeden beni huzuruna alma diye dua eden Hallacı Mansur gibi olmalıdır. Sadi Şirazi'nin dediği gibi insanın hayatında hem bu dünyada hem ahirette rahat ve selameti iki şey temin eder. Dostlarına karşı mürüvvetkerane muaşeret ve düşmanlarına sulhkerane muamele etmek. İyi insan kobra yılanlarına bile insanca yaşama adabını öğreten, akreplere insanları ısırma yöntemini unutturan insandır. İyi insan sözleriyle kobra yılanını deliğinden çıkarıp dans ettirebilir, yeter ki namesini bulsun. Akrebe sözünü dinletebilir, yeter ki söyleyiş tarzı bozuk olmasın. İnsan kin, nefret, öfke ve hırsın zindanına düşmemeli, bu duygularını ebedi bir zindana mahkum etmelidir. 2007 yılı Kasım ayında Amerika'da kendisini ziyaret eden bir doktorun nefrolog olduğunu, nefrolojinin böbrek hastalıkları ile ilgili bilim dalı olduğunu öğrenen Gülen, keşke bir de toplumdaki nefreti temizleyecek nefretoloji diye bir şey olsaydı dedi. Gülen'e göre toplumun nefretten arınmasının yolu, biri bana 50 defa kötülük yapsa bütün bunlar benim ona kötülük yapmamı meşru kılmaz düşüncesinin bütün fertlere hakim olmasıdır. İyi insan yolu cehenneme bile düşse burada cehennem zebanileriyle dahi sohbet etmesini bilen insandır. Gülen'e göre başkalarının hatalarına karşı gözsüz, kulaksız ve dilsiz olabilmek büyük erdemlerdendir. Birinin bir ayıbını örtmek, ona atlas elbise giydirmekten daha hayırlıdır. Gülen şöyle diyor: Allah sizinle bir mukabelede bulunuyor. Başkasının günahını örterseniz ben de sizin günahınızı örterim. Bence bunu kaçırmamalı. Bunda ilahi bir talattuf var. Sure isimlerine bakın. Zina, iftira gibi hükümler daha çok olmasına rağmen sureye Nur suresi denmiş ve bu konu bir ayet. Bunlar insan ve topluma bakan önemli şeyler. Kusurlara göz yummalı ve ilahi ahlakla ahlaklanmalıyız. İstemez misiniz? Allah sizi de affetsin. O halde insanları affedin. Biri buraya geldi, hakkınızda şöyle yanlış şeyler söyledim, hakkınızı helal edin dedi. Ben öyle bir şey bilmiyorum, öyle dediğinize ihtimal vermiyorum cevabını verdim. Hiç kimse yarın sizin yanınıza geldiği zaman suçluluk psikolojisine girmesin. Mesafe koyma bize ait olmamalı. Önemli olan insanlar özür dileme adına geri döndükleri zaman sizi aynı yerinizde bulmalarıdır. Bulunduğunuz yerde durmanız lazım ki aradaki mesafe açılmasın. İnsanın durduğu yerde durması bir fazilettir. Geldiklerinde yaptıkları yanlışları yüzlerine vurup onları utandırmak, ezmek doğru değildir. Doğru olan gönlünüzde herkes için bir sandalye olmasıdır. Gönlümüzü kale kapıları gibi açalım, pasaportsuz ve vizesiz girebilsinler.
Allah Nur suresinde içinizde fazilet ve imkan sahibi olanlar affedip müsamaha göstersinler. Siz de Allah'ın sizi affedip müsamaha göstermesini istemez misiniz diyor. Bu Allah ahlakıyla ahlaklanmaktır. Allah kimseyi insanların kusur ve günahlarını ortaya çıkartmak için görevlendirmemiştir. Hiç kimse yeryüzünde Allah'ın savcısı olmadığı gibi yol ayrımında durmuş trafik memuru da değildir. Allah bizi ne cehennemin ateşçisi ne de cennetin kapıcısı yapmıştır. İnsan başkalarının kusurlarını görmemek için adeta gözlerine mil sürmeli, bunları duymamak için kulaklarına kurşun dökmelidir. İnsan başkasından gördüğü kötülükleri bilgisayarın hafızasındaki gereksiz dosyaları siler gibi kafasından silip atmalıdır. Gülen şöyle diyor: İmam Hadimi birini fuhuş anında görsen 10 defa bakıp emin olunca la havle çekip git diyor. Ben bir defa bakınca ihtimal yanlış gördüm de la havle çekip git diyorum. Başkasının savcısı değilim ki. Pakistan'ın Hindistan'dan ayrılma dönemecine girdiği dönemde Müslümanlar ile Hindular arasında çatışmalar vardır. Çocuğunu kaybeden bir Hindu baba Müslümanlardan bir çocuk öldüreceğini ant içer. Fırsatını yakaladığı anda da bir Müslüman çocuğa saldırır. Olayı görenler müdahale eder ve çocuğu kurtarırlar. Ardından bu Hindu'yu Gandhi'nin yanına getirirler. Gandhi niçin masum bir çocuğu öldürmek istediğini sorar. Hindu baba, onlar da benim çocuğumu öldürdüler der. Gandhi'nin ona cevabı şöyle olur: Bunun senin ölmüş çocuğunu geri getirmeyeceğini biliyorsun. Eğer ille de ölmüş çocuğunun yerini doldurmak istiyorsan onlardan bir çocuk al, evlatlık edin ve onu kendi öz evladın gibi bağrına bas. Gülen'e göre bu olay ister gerçek bir hikaye ister efsane olsun, önemli olan bu hikayedeki Gandhi kadar iyi insan olabilmektir. Bir menkıbede anlatıldığı üzere Hz. İbrahim yanına gelenlere inanıp inanmadıklarını sorup inananlara ziyafet sofraları hazırlayarak inanmayanları ikramsız geri yollayınca Allah Hz. İbrahim'e hitaben, "Ey İbrahim, onlar senelerden beri beni inkar ediyor ve zatıma yakışmayan değişik isnatlarda bulunuyorlar. Fakat ben her şeye rağmen onların rızıklarını kesmedim" diyerek bu hakikati hatırlatmıştır. İnsan, insan olarak Allah'ın bir sanat eseridir. Allah'ın sorumlu, onurlu kuludur. Kainat insan için yaratılmıştır ve onun hizmetindedir. İnsanlara sadece insan oldukları için saygı duymak ve sevmek, yaratıcıya olan sevgi ve saygının bir ifadesidir. Bir kişi sadece kendisi gibi düşünenleri seviyor ve onlara sevgi duyuyorsa bu gerçek sevgi ve saygı değildir. Bu bencilliğin ve kendini putlaştırmanın ifadesidir. Gülen 1998 yılı Nisan ayında Fransız gazeteci Nicole Pope'e verdiği mülakatta bunu şöyle anlatıyor.
En önemli mesele ahlaken mükemmel ve faziletli insan olma meselesidir. Farabi gibi ütopya yazarları, faziletli şehirden bahsedenler şehri öne çıkarmışlardır. Halbuki insan daima önde düşünülmelidir. Şehir, medeniyet, ülke, belde arkadan gelir. 1999'da Kanadalı yazar Fred Reed'e verdiği röportajda ise Gülen şöyle diyor. Hz. Ali'nin bir sözü var ki ikinci cümlesi çok etkileyicidir. Sen kendini küçücük bir zerre sanıyorsun ama aslında tüm alemler senin içinde kökleşmiştir. İnsan Allah'ı yansıtan parlak bir ayna gibidir. Daha açık olmak gerekirse insan özel bir varlıktır. Bu yüzden en büyük yatırım insana yapılan yatırımdır. Faziletli insanlardan oluşan bir toplum oluşturmak bazen bir, iki hatta üç nesil sürecek bir çaba ister. Din, böyle insanlardan meydana gelmiş bir toplum hayatı adına yeri başka hiçbir şeyle doldurulamayacak bir dinamiktir. Çünkü insanlar mevcut kanunların %60-70'ini zekalarıyla aşabilir. Onları durduracak tek şey faziletli yaşamaktır. Toplumdaki fertlerin kanun, kural ve yönetmeliklere devlet gücüyle ve hukuk zoruyla boyun eğmelerinden daha güzel olanı bunu iman gücüyle ve gönüllü yapmalarıdır. Hikmetin başı ve insanlarda fazilet hissi Allah korkusuna dayanır. Din insanın bu seviyeye erişmesine, gerçek insan olmasına yardım eder. Fazilet sahipleri aynı zamanda dünyada düzensizliği ve haksızlığı gidermeyi görev edinmiş insanlardır. Böyle bir toplumun inşası için çocuklar daha beşikteyken adanmışlık türküleriyle büyütülmeli ve rol gereği bile olsa çocuklar yalana alıştırılmamalıdır. Çünkü şuur altı beslenme bu dönemde gerçekleşir. Bu yüzden anne ve babaların çocuklarını yetiştirecek ölçüde pedagoji ve psikolojiye ait bu bilgilere sahip olmaları gerekir. Nesilleri ihmal etmek, kalplerini ve ruhlarını inançsız hale getirmek en büyük günahlardandır. Evlatlarını iyi yetiştirmeyen anne babalar affedilmez bir günah işlemişlerdir. Hz. Ali'nin dediği gibi insan bütün alemlerin içinde gizli olduğu bir varlıktır. İnsan sırlı manaları nefsinde toplayan, bütün alemlerin numunesi, bütün hakikatleri nefsinde tayyeden bir dürülmüş kitap mahiyetindedir. Bu sebeple kendisini küçük görmemelidir. İnsan Allah'ın isimlerinin en cami aynasıdır, bütün hakikatlere bir fihristtir. Allah, ben arz ve semaya sığmadım ama mümin kulumun kalbine sığdım diyor. Arz ve sema o kadar geniş olmasına rağmen Allah'ın mümin kulumun kalbi beni alır demesi kalbin ne kadar önemli olduğunu anlatıyor. Allah bilgisinin yeri kalptir. Dil beyti hüdadır. Hilafet ünvanı insanda odaklanan işte bu büyük manayı ifade eder.
İnsanın kendisini bilmesi ve bir kitap hükmünde olan kainatı bilmesi onun Allah'ı bilmesini sağlar. İnsan da kainat gibi okunması gereken bir kitap hükmündedir. İnsanda hep iyinin ve güzelin nüveleri vardır. Kötünün ve çirkinliğin nüveleri gibi gözüken şehvet, öfke ve intikam gibi şeyler bile bir bakıma dolaylı güzellikler için fidanlıklar hükmündedir. Öfke duygusu insana nefse karşı öfkelenmek için verilmiştir. İnat, hakta sebat için verilmiştir. İnsan hep daha mükemmeli istemelidir. Olduğu yerde kalan kuş havada bile olsa düşer. İnsan sürekli bir değirmen taşı gibi hakikatin etrafında dönmelidir. İnsan kendisine verilen imkanları en son milimine kadar değerlendirip kamil insan olma yolunu araştırmalıdır. Aramayan bulamaz, ciddiyetle arayan bulur. Marifet peşinde olan içinde bal olduğunu bildiği çeliğin etrafında 6 ay dolaşıp delik arayan, delik bulamayınca bir yerden tükürük atan ve çeliği paslandırıp delmeye uğraşan karınca gibi olmalıdır. Gülen şöyle diyor: Allah bize ne vermişse akıl, mantık, his, muhakeme, vicdan, önsezi, sır, hafi, ahfa, fiziki güç, kuvvet, bunların hepsini birden seferber ederek kullanma, bunları yaratılış gayesine uygun kullanmak. Asıl mesele bunu yapmak. Kamil insan her an Allah'ın huzurunda olduğu tavırlarından belli, görüldüğü zaman Allah'ı hatırlatan insandır. Hakiki mümin Allah'a ifade eden bir ayettir. İnsanın yaratılmasında maksat, insanı kamil olma, Allah'ı hakkıyla bilme ve onu amele dökmedir. İnsan dünyaya Allah ile münasebetlerini güçlendirmek için gelmiştir ve insana yeryüzü halifeliği makamı bunun için verilmiştir. İnsan için gerçek hayat, ilim ve irfanla kabildir. Öğrenmeyi ve öğretmeyi ihmal edenler, öğrendiklerini başkalarına aktarmayanlar hayatta olsalar bile ölü sayılırlar. Bilinmesi gerekli olan şeylerin başında Allah gelir. Dine hizmet edenler ne yaparlarsa yapsınlar, asıl vazifeleri Allah'ı sevdirmektir. İslam dini Allah'ı sevdirme dinidir. Allah için nasihat, Allah'ı sevdirme ve tanıtma demektir. Allah sizi sevmedikçe siz Allah'ı başkalarına sevdiremezsiniz. Gülen'in düşüncesinde yeryüzünde hiçbir şey ilahi kelimetullah'tan daha önemli değildir. İlahi kelimetullah öncelikle Yaradan'a karşı bir kulluk borcu ve yaratılmışa karşı bir hizmet görevidir. Önümüzdeki 50-100 seneyle ilgili projeniz nedir diye sorulduğunda Gülen, Allah rızası ve ilahi kelimetullah, başka bir şey değil cevabını veriyor.
2014'te Profesör John Esposito'nun bugüne kadar dünya tarihinde görülmeyen bir hareketi 10 senedir izliyorum. İslamiyet'te bugüne kadar böyle bir açılım olmadığı gibi Hristiyanlıkta, Musevilikte, Uzak Doğu dinlerinde de yok. Nasıl bir duygu sizi bu işe itti sorusuna Gülen şu cevabı veriyor. Alemşumul bir din olan İslamiyet'i bütün güzelliğiyle göstermek, en yüksek yaratılışta yaratılan insanlığın istifadesine sunmak duygusu bizim için itici bir faktör oldu. Bu dine gerçekten inanmış bir ruh, bütün insanlığı yaratandan ötürü sever, şefkat gösterir ve gönlüne girene mutlaka bir sandalye sunar, onun gönlüne giren ayakta kalacağı endişesine kapılmaz. İslam, bütün insanlığı kucaklayacak evrensel insani değerlere sahip bir dindir. İslam'ın özüne uygun yaşandığı bir atmosferde neşet ettim. Efendimizin insanların en hayırlısı insanlığa hizmet edendir ifadesi bize rehber oldu. Çok küçük imkanlarla ve dar dairede de olsa Allah'ın sevkiyle yeni bir dünya, sulh-u umumiyi temin edecek, düşmanlığın olmadığı, birbirine saygılı yepyeni bir dünya inşa edilebileceği inancıyla hizmet gönüllüleriyle beraber bir yolda yürümeye koyulduk. Cenab-ı Hak da adanmış ruhları hep bir sonraki adımlara sevk etti ve şu anki manzarayı hasıl eyledi. Nasıl ki bir insan 70 senelik kısa bir dünya hayatında rahat etmek için 15-20 yılını okulda öğrenci olarak geçiriyorsa, iki kutup arası rakamlarla ifade edilemeyecek ebedi bir hayatı kazanmanın en garantili yolu insanlara Allah'ı anlatmaktır. Gönüllere talip olmak, her insana Allah'ı anlatmak, Allah'ı duyurmaktır. Hiçbir iş insanları iyiliğe çağırmak ve kötülükten alıkoymak kadar kıymetli ve kutsal değildir. Bir insanın Allah'la tanışmasına vesile olmak, üzerine güneşin doğup battığı her şeyden hayırlıdır.